Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'ta nasıl bedavaya elmas alınır onu ben bilmiyorum ama bugün videoda deneyeceğiz bütün hepsini. Buradan ilk önce herhalde style yapıyorduk. Style, style, elmas, bedava, elmas yazıyoruz. Buradan bakın yüz elmas istiyor değil mi? Bunu şimdi bakın, şimdi bunu siliyoruz. Buraya bir tane bunu koyuyoruz. İstediğiniz elmas yazısı kadar, ben mesela dokuz bin yazıyorum. Siliyorum. dokuz yüz sekiz istiyorum. Ben bunu onaylıyorum. Bakın şimdi. Bakın. Bir de bunu koyuyorum. Siliyorum. Ve burada şuna basıyoruz. on kere bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın buradan şu, bakın şuradan şunu alıyoruz. Bakın burada şunlar var değil mi? Bunları boş veriyoruz. Bakın ama sakınlıkla sakınlıkla şunu seçmeyin varsa bunu, bu varsa bunu seçin. Daha taktikli, daha güzel oluyor. Buradan jetonlarımızı alalım. Geri bakın burada bunu almanız çok önemli. Şimdi şimdi buradan bir maça giriyoruz Stumble Guys'ta. İnşallah elmas gelir ya da YouTube'da taktik bakarız. Bakın şu harita gelir size ya da başka bir harita, bu daha taktikli. Bana arada geliyor bu. Olmazsa bakın ikinci olmanız lazım maçta ya da birinci. Birinci olmanız daha güzel çünkü sevinirsiniz siz. Pro'ysanız bin elmasınız varsa bunu yapın. Bin elmastan daha değerli dokuz yüz elmas, yani yüz bin elmas falan. Bin elması ne yapacaksınız ki? Yüz bin daha değerli. Hem bitmez. Sınırsız ederseniz yazarsınız.
Belki sınırsız gelebilir. Bakın ben buradan direkt şöyle buraya geliyorum. Yani bu arkadaşını bekliyor. Arkadaşı bu herhalde. Bakın. Saat on bir, saat on ikide benim yayınım var. Gelirseniz mutlu olurum. İnşallah taktiğimiz olur ya. İnşallah inşallah. Çok iyi olur da. Bakın şuradaki benim. Bakın. Yananlara tıklıyoruz şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hey, herkes tıklıyorsunuz öyle. Bakın birisinin hesabının I D'si size geliyor. Hani yüz bin elmas varsa o geliyor falan. Yani şu harita daha taktikli olurdu ama neyse biz bu işle ilgilenmiyoruz yani. Arkadaşlar ben e, para için değil, insanlara hmm, bilgi vermek için, hani her şey para değil bende. Hani o Enes Batur'a falan bakmayın. O bütün YouTuber'lar para kazanmak için yapıyor. Ben ise bilgi için yapıyorum. Para gelirse onlara kötü, fakir insanlara dağıtıyorum arkadaşlar. Bu üçüncü videom olacak. Ben bunu YouTube'a ekleyeceğim. Yani yani şey e, güzel bir e, iyi niyetli insanlara, yani fakir insanlara yemek dağıtmak için falan para kazanıyorum bu işten. Ama yani kendim hiçbir şey yapmıyorum parayla. Sadece fakir insanlara bir göstermek için, size de yardım etmek için ağlıyorsunuz falan diye. yüz bin elmas için, dokuz yüz elmas için. Ama ben sizin için taktikleri deniyorum. Olmazsa da zaten hiçbir şey yapamıyoruz. Hani ben kendi taktiğimle yapıyorum yani. Benim hiç hesabım yok. Sadece bu hesabım var. sekiz kişi girdik. Birinci olursanız daha iyi, daha eğlenceli olur. Bakın bunda ikinci olursanız daha iyi. Ya da birinci olun ya. Boş verin siz benim dediklerimi. Ama taktikleri yapın ya. Taktikler önemli. Değerli bir taktik bu. Yani.
Yani dünyanın en değerli taktiği olabilir. Çünkü yani bu benim taktiğim. <laughs> Yani siz kafanıza göre yapın ya. Bunun değişiğini de yapın. Farklısını da beni hiç ilgilendirmiyor ama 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 arkadaşlar ya. Ama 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 İki kişi daha eğlenirse biz biz ikimiz kaldığımız için adam kazandı. Hep biz ikinci olduk. Ama yani o benim birinci olması beni hiç ilgilendirmiyor. elli elmas kazandım. Yani elli elmas da veririm size. Her şey para için değil ki arkadaşlar. Buradan elli elmas alıyorsunuz. Yani, yani her şey para için değil. Para para köpeği insanlar da var. Herkes olabilir yani. Ben buradan mesela çarkı çeviriyorum. Efsanevi geliyor. Ne bileyim destansı geliyor ya da. Destansı geldi. Ama, ama görüşürüz. Bay bay. Çok saatlik videom oldu ama şu şeyi çok seviyorum.